Evet. Hacı Maçlı Minaresi ve Hacı Maçlı Camii. Yaklaşık 25 yıl önce yapılan minaremiz son 99 depreminden sonra başladı tehlike arz etme. Yetkililer baktılar. Tehlike arz ettiğinden dolayı da yıkılması gerektiği kararı verildi. Şu anda yıkım gerçekleşiyor. Güvenli bir şekilde. Çevre güvenliği alındı. Gördüğünüz gibi. Şimdi de yıkım başladı. Kontrollü bir şekilde.